Bir başka yollara saptım da gitti Primorsko. Abi gidelim Primorsko.
Primorska mı?
İso. Çalışır.
Efendim abi.
Nasıl kafa attık ama?
İyi güzeldi.
Oğlum benim orada pingim çıktı lan. Adamlar ışından da adamları vuramadım doğrusu.
Abi ben araçta o kadar vurdum, niye düşmediler ki adamlar?
Bilmiyorum ki. Sorsaydın keşke. Oğlum pingim yükseldi lan. Adamlar bir anda ışınlandı ya. Yoksa oradan çıkardık bir şekilde de.
Mighty'ye mi gitsek ya?
Keşke gitmeseydin. Benim yanımda kalsaydın zaten ölmezdik. Geri gittin ya.
Konuşma ya. Adam da aşağıda solda da varmış. Görmedim ki orayı.
Yeah.
Sağ sıkıyordu.
He.
Ya, ya, ya.
Ali abi.
Ne konuşuyor?
Ali abi. Primos güzel değil Ali abi, buraya git.
Efendim?
Sağa git.
Buraya.
Yok oğlum ya.
Sola sol taraf.
Öleceğiz orada bak şimdi iyi izle.
Ne var orada abi?
Sana sana bilmiyorum ki.
Bir şey var, canavarlar. Canavarları öldürüyorsun, silah alıyorsun işte.
Adamlar adamları vurdum da
Adam bir kişi geldi. Arkamızda bir kişi.
kaldı canavar oldu. Vay.
Hani sol. üç yüz yönü. Yunus abi.
Ne?
üç yüz yönü.
Ne üç yüz tane vur işte, bana mı diyorsun? Sen varken ben mi adam vurayım şimdi?
Yani adam oradaydı. Adam buraya indi.
Silah alıp gelecek büyük ihtimal. Dur bakayım.
Yok ya, yola gitti yola.
Ama burada silah veriyor mu?
Çok az.
Nasıl yok? Tabanca var abi orada. Ha, iyi de abi böyle. Şu ay, ay, şu tableti ben alayım da ben sana soracağım abi ondan sonra.
<laughs> Alın alın. Hepsini alın.
Ha, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. <laughs> E, hani robot?
E çıkacak kaç saniye kalmış? kırk iki saniye.
Sen zahmet etme diye abi vurdum onu.
İyi yapmışsın.
E bu muydu lan? Loot bu mu yani?
Bekle abi, bekle bekle. İki, iki saniye mi kaldı?
Ne var abi orada? İki saniye sonra ne oluyor? Ben onu anlamadım.
Şimdi botlar çıkacağız, öldüreceğiz, loot verecek.
Ha, iyi bir şey veriyor mu bari?
Ya oğlum ya. Lan oğlum bari mermileri, mermileri salsaydın bari, hain insan.
Kim Scar aldı?
Siz vurun, ben lootlarını alırım. O ne lan? Oğlum bu zıplıyor lan.
<laughs> Çık.
Ya İso ya.
Bir çık.
<laughs> Ya İso ya. Aa, bu ne ya? Oğlum boş muhabbete getirdin beni bizi buraya ya.
Abi bekle bekle, çok güzel şey. Aa geldi.
Oğlum dur lan dur, ben size vurmuyorum lan. Ötekilerini vurun. Allah sizi kahretmesin ama. Lan burada da var İso. Oldu canım, oldu oldu. Beni de alın.
Lan canım gitti. Bitti mi? Bitmedi bence, hala var.
Hayır. Hayır.
Aa burada buggy var ya.
Geldi ki çıktı çıktı.
Ben...
Düştüm düştüm.
Aha.
Niye düşüyorsun?
Ya düştüm düştüm Yunus abi.
Ciddi misin sen? Lan seni. Oğlum biri bana atıyor lan. Abi normal normal abi normal.
Eyvallah Selena.
Sağda normal var. Abi yukarıda.
İki kişi baygın Yunus. Şurada, ona göre bak.
Marked a vehicle.
Geliyorum abi.
Kar doksan sekiz attım buraya.
Geliyorum abi.
Tamam, bittiler abi.
Ve Ali abi senin niye oradalar mı?
Bittiler bittiler.
Bunlarda bir şey yokmuş abi ya.
Ne yaptınız ya arkadaşlar ya?
Kar doksan sekiz attım.
Ben anlamadım ki bunlar ne yapıyor.
Canımı görüyor musun?
Abi lütfen gel. Lütfen gel, lütfen gel.
Nerede usta gel ya. Burada sandıklar nereye gittiler Yunus?
Abi şurada vardı, ona baktım ben. Onda bir şey yoktu.
Ee, biri seni gözetliyordu.
Pek.
İki san orada iki kişi baydım ben.
Selena abi birileri bizi basmadan gel gidelim.
Burada bir kişi. Aha. Lo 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 lo.
Burada mı?
Burada abi dokuz milim varmış bunda da. Kalkan var. Kit var. Başka hiçbir şey yok bunda.
Yunus abi.
Kalkan alır da bir dakika.
Aldık burada abi.
Bir saniye.
Ya.
Tamam, Ali abi.
Abi şurada bot var.
Marked a location.
Hemen döndüm abi.
Ben canını azaltayım.
Bakın isterseniz.
Ondan sonra İsa da vursun iyi valla.
İsa vursun. Hey.
Kim dört x'imi aldı?
Al attım.
Lan hadi bırak dört x'i sanki üstüne
Attım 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 attım.
Bekle abi.
üstüne I S O yazıyor sanki. dört x'imi kim aldı diyor.
I got supplies.
Eyvallah Ali abi.
Sana da böyle
Ben şurada olan mı gördüm lan ben? Yok.
Fazla olmasaydı atmazdı yani. Bırakırdım Ali abiye.
<laughs> Ya bırak. Vur abi nerede?
biraz uzak ama şu yönde.
Marked a location.
Oo abi orası şeyde ya, Miramar'da ya.
Çok uzak ya.
Shelter'a bir sona falan atmışlar.
Olsun. Gidelim ya.
Yakıt yok ama.
Yetişiriz abi, yetişiriz.
Hani yakıt alsaydım yok ki burada da. Biri bana gelsin. O da hatası yaşa.
Belki de bir gün gelir de.
Esonya Tuvason. Abi o değil de. Adamlar nerede ya? Adam yüzü göremedik ya. Evet, şu dumanını görürüz, aşağıda olsa gözükür de. Yukarıda bir... Aa, gördüm gördüm. Şurada I S O sol yap.
Sol.
Sol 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 bak ha. Gördün onu.
Aynen öyle.
Watch out!
Eyvah kastı. I S O ışınlanıyor şu an. Abi adam var adam var.
Adam var, adam var.
Aa.
Arkaya adam iki.
Watch out! Watch out!
Ortada kaldık abi. Arabaya atlayın, arabaya atlayın, arabaya atlayın. Arabaya atlayın abi.
Can basıyorum abi. Hadi bas bas bas. Bir, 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 kaç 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 sağ sol sağ sol.
Ben bu arkadakini alayım. Nereye gittin lan?
Kayaların oraya alsana. Kayaların oraya alsana.
Evet.
Büyük kaya.
Evet. Önümüze geliyor, geliyor burada,
Ha
Sol sağ sağ sağ
burada.
geliyor geliyor.
sağ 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 geri geri geri.
Geri geri.
Sağ geri.
Yapıştır, yapıştır, yapıştır.
Turbo abi turbo.
Turbo turbo. Lan oğlum turbo turbo sen sürüyorsun.
Soldan gidiyor, soldan, soldan.
At ağzını.
Marked a location.
Ha.
Sağ, biraz sağ, biraz sağ.
Aşağıdakilerini mi alsaydık abi, bu kaçar ya.
Sağlı abi. Abi, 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 abi.
Ya abi söyle söyle ben sürüyorum zaten, söylemedin ki.
Söyledim abi. Ay sağlı dedim.
Söyledi söyledi.
Solu dedin abi, solu dedin.
Neyse onu, bunu boş ver abi. Bu gitti. Bunu kaçırdık.
Sağ tepeyi alsana, Primos, Prison taşları var ya, taşları.
Ee, ben bunları arkalayayım. Arkadaki tepeyi alayım.
Yakıt bitecek ha ona göre.
Ya var ya o adam. Turbalama da. Ulan görüş yok ki abi. So. Bizi öyle bir yere getirdin ki. Yemin ediyorum var ya.
Lan bu prison nerede Allah aşkına?
Bot burada, şey drop burada. Ama adamlar nerede? Adamlar gitmiştir abi.
Gitti, gitmiştir yani. Ben
Biz çok oyalandık.
Tüh. Alırdık ya. Baygın baygın.
arkada arkada arkada.
Hangi arkada? Or- oraya mı gideceğiz? Bot olmasın abi.
Uy babanın derdine. Yok yok bot ya bana vurdu. Alalım şunu ya gelin. Gel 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 bin.
Bas. Ya canı bir zaten.
Bin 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 bin.
Yunus abi bas.
Bin bin bin.
Ulan nasıl vurdu?
Döneceğim.
Kaçıyor kaçıyor.
Ha aldım ya.
Bas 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 bas.
Abi dur.
Bas abi bas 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 bas. S- Şu öndeki kim abi?
Basamıyor abi botlar adam.
Ya İsa kafanı sok da biraz da biz sıkalım abi ya.
Sağda sağda adam var.
Devam et abi.
Arkada araba var.
Devam et abi, boş ver, devam et.
Buradaki nereye gitti ya?
Aşağı gitti abi.
Dur dur.
Ha gidiyor gidiyor.
Gidiyor, koy bastır abi. Turbo ama ma Aa, o zaman yetişemeyiz.
Abi yakıt işte. Yakıtı da turboya basamıyorum.
Niye gidiyoruz ki?
Dur dur.
Mantıken.
Dur şuraya gideceğim abi, yakıt bakacağım. Başka şansımız yok yani. Yoksa yol ortasında kalacağız yani.
Abi İsa'nın kafasından adama sıkamadım ki. Dürbünü açamıyorsun.
<laughs> Valla ben de sıktım adama.
Yani bir şarjör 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 değiştirirken bari otur da biz de sıkalım, sırayla sıkalım yani.
<laughs> Vallahi
Araba gidiyorsa şuraya.
Marked a location.
Yakıt buldum abi.
Hadi bir tane daha. Aa, Biden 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 Biden.
Watch out!
Hadi abi, hadi hadi hadi.
Yakıtı basıyorum. Abi binin.
Hadi.
Yakıtı basıyorum.
Geç direksiyonu İsa.
abi ben sola geçtim, sen sağa bu sefer.
Ben sürüyorum ben. Buggy'nin orası değil mi?
Evet. Abi baksana adam hiç şey yapmıyor ya.
Evet abi.
İsa birazcık acı lan.
Hadi hadi çabuk gideceğiz.
Acıma acıma yok. üç x attım.
Bir dakika abi. Arkadaşlar gelecek arkadan. Benim burada ne silah alabilirim? Kar doksan sekiz alabilirim.
Ulan ben adam vuramadım ya. Motor nereye gitti ya?
O motorlu bu bu geri döndü abi. Bak motoru oraya bırakmış bak,
Ha.
Watch out!
gördün mü? Yolunun kenarına bırak.
Marked a location.
Arkadaşlarına gidiyordu o.
Gördüm.
Ama gidemedi tabii, o ayrı mesele de.
Adam var, adam var, adam var. Kulübe ön sol.
Watch out! Watch out!
Şurada, şurada, şurada adam, adam, adam orada.
Çık çık.
Yatın lan aşağı. Hassizler.
Nedense bu sandıkla altıyı da alamadım ya.
İyi, M dört var bunda.
Şunu bir atacağım abi.
M dört yok artık.
Onu attık.
Aa, şey. Mosin'i aldınız mı?
Kimi aldık mı?
Seni aldın mı?
Mosin.
Kalkan var mı?
Şimdi ben de Messi'yim.
üç x'i attım. Kalkanı gel. Kalkanı alamadım.
Ne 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 ne.
Lan hiç kimse öldüremedim ya.
Ben bir kişi vurdum bari. İyi bari. Heh.
Hepsini Ali abi aldı.
Aa, hala mı sandık başınızdasınız?
Ulan ben enerji içiyorum burada. Bana adam vurdu, ağzıma
Bana bir iki yüz.
Bir dakika bir dakika.
yüzüme vurdu.
Bana bir iki.
Buggy ses, buggy geliyor.
Ha bak. Abi.
Hadi abi. Bir, bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı abi.
Yattı. İso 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 İso.
Abi gelsenize.
Geldim abi, geldim,
Burada burada.
Watch out!
geliyorum.
Gerek yok, gerek kalmadı.
Uy.
Abicim hiçbir ses kasmıyorsunuz. Gözünü seveyim.
Yo, ben duydum abi.
Oğlum biri bana sıkıyor lan.
<laughs>
Kulaklığa bakıyordum. Bir tanesi çıktı. O kadar sıktım. Bir kişi mi baymışım ben orada?
Abi iki kişiyi aldım da diğeri vurdu, ağzıma yüzüme vurdu ya.
Abi dördüne vurdum ben ya. Ama nasıl vurdum Yunus? Ağzına, yüzüne.
Gördüm abi. <laughs> Füre olabilir mi? İşareti var mı?
Bot herhalde, bilmiyorum.
Gördüm. Gitti, öldü. I don't know.
Neyle sıkıyormuş?
Ya bileş ne demek ya vallahi.
Carlos.
beş elli altı aldık.
Lan sus, ne bileşi? dört beş leşim bak konuşuyor.
Vallahi. Hiçbir işe yaramıyor abi.
Dur dur yük- sıkıyorlar abi.
Aha.
E, şu evin orada
Abi evdeler.
Marked a location.
tepe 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 tepeyi alalım abi. Tepeyi alalım. Araba nerede?
Araba içeride. İso. Şey Betül arabayı alsana, buggy alma. Betül. Betül duymuyor ki beni. Bakayım.
Hadi abi, let's go.
Bir...
Oo.
Tepe dolu olabilir, dikkat edin. Sen oradan sık abi. Aa, buradan değil abi. Tepeye çıksana. Ha Yunus.
Yunus abi binsene.
Ha.
Tamam bas bas. Kurbalama lan. Oho İso sen de çok kasıyor bu ya.
O buradan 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 burada burada sıkıyor.
Watch out!
Tamam.
Aşağıda da var abi. Ben aşağı bir bineyim.
Sağda da var. Sağda da var. Oy.
Boştu.
Oydur.
S- Aşağı mı gidiyoruz, sağa mı bakıyoruz?
Ben aşağı bakıyorum da.
Abi.
Abi aşağıda başka adam var mı?
Dur bir dakika.
Direkt mi bitti?
Yok yok.
Dört kişiler. Üç kişiler.
Betül, adamı gördüm önümde.
Watch out!
Sağ'ı alalım ya. İso. İso gel İso burada İso.
Adam burada.
Lan İso. Bak duyuyor mu hiç?
E, çıkarsana sen kafasını.
Ya kalkan açılmadı ya. Şuraya bir sis atabilir misiniz? Adamlar ağacın arkasında bak şurada.
Marked a location.
Aşağı taraf görmüyor.
Biri bayıldı abi. Bir
Aa, bayıldı da. Kalkan açmadı ya. Yunus acele etme.
Ne yapalım şimdi?
Yunus acele etme. Önce şu önümüzde önümüzü alacağız abi.
tane baygın var da.
Awesome.
Yedi biraz.
Ha sıkma aşağı sıkma ya.
Kit basmadı ya Rabbi ya Resulallah.
Hadi alacağım hadi kalk.
Abi bunlar beni bu aşağıdan görüyor mu ya?
Bir dakika abi.
Watch out!
Kim bomba attı?
Attım siz.
Ee, Serena biraz sola gel. Betül sola. Ha adamsın Betül.
Ama başka türlü alamayacak siz.
Awesome. Awesome.
Ya nasıl vuruyor aşağıdaki or... Aşağı bir baygın.
Helal.
Aşağı mı baygın?
Araç geldi araç.
Evet abi. Yunus abi karışma. Abdullah abi.
Oğlum kilimi çaldı. Nasıl gidelim?
Alana gitmemiz lazım.
Kayada, kayada biri daha var.
Oynamamız lazım oraya.
Araba var mı?
Betül gelsene bana.
Ali abi. Biz gidiyoruz sağdan sağdan.
Helal abi.
Aa, ben orayı e, bir kişi var herhalde sisledi ama.
Önümde.
Önünde derken
Tamam bitti bura. Güzel olmalı.
Direkt alana. Direkt alana.
alandayız zaten.
Yok abi ne alana? Adam arbalet almış lan. Ne alaka? M yirmi dört var. M yirmi dört iki tane var hem de.
Hadi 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 hadi, hadi toplantıyım hadi. Hızlı.
Şimdi gelin lan. Göster göster. Göstermiyor, araçla çıkıyorlar.
Adam şurada. Koşuyor. Abi bak bot herhalde ya.
Watch out.
Bot değilmiş lan. Tamam abi.
Arabayla gidiyorlar şuraya.
Watch out.
İçeride de var ya.
Aşağı in Ali abi. Ali aşağı in.
Abi, abi şurada da var.
Watch out.
Ne var abi orada?
Adam var abi, adam keskin sıkıyordu. Ha gidiyor abi. Canaz. H S yedi düşmedi şerefsiz. Adi insan. İçeri girdi ya. Üf. Kim lan bu?
İso düşme İso. Sakın ha.
Allah bu nereden gördü beni? Ana kalkanın önüne yatmışsın ya. Önümde kalkan var. Kim var yakınımda?
Abi geldim.
Sağ sol yap, sağ sol yap. Şey Betül geliyor. Betül yapma. Adamsın Betül. Ya ben Betül'e adamsın diyorum ama gerçekten.
Kalkanı kıracaklar. Hemen benim kalkanın arkasına saklan.
Abi ben bunları alacağım sizin. Arkamda adam var ama. Yap, alacağım sizin orayı.
Boş yapmayın lan. Ay. İso sen kendini unuttur, sıkma. Gelsenize. Lan.
Lan minili, minili az önce bayıldım seni.
Ula dur. Ula bayılacağız. Tamam tamam gösterme, çok güzel.
Ben basıyorum önüme.
Kit var mı Betül?
Tamam.
Helal olsun sana. Sıfır saniye. İkimiz de kit basmamız lazım. E, tamam derken hani kit? Sakın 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 bas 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 bas. Umarım düşmem ya.
Allah düşmez.
Yapma yapma, ben düştüm mü?
Abi buraya gelin.
Düştüm, son anda geldim. Allah Allah. Ama girdim girdim girdim.
Lan lan kalkan açtım, kalkan açtım, kalkan açtım.
Hayır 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 hayır.
Hayır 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 hayır.
Ya
Lan seni nasıl alsın Armut?
Niye almasın abi?
Abi önümüzde bir sürü adam var. Bize bakıyorlar. Nasıl oğlum manyak.
iki yedi kişi.
Şuraya baksana abi, sağ
Ya
Marked a
sol.
düşmeyecektim ya.
location.
Kalkan geç açıldı ya.
Abi kalkan zaten sıkıntı ya. Yunus solundan ağaca doğru gidiyor. Açıkta.
Oha nasıl düşmedi o? Yuh. Oğlum önümde adam var lan benim.
Ee, kayanın solunda bak Betül. Kayanın solunda, solda, solda. Kulübenin sağındaki kaya bak. Kulübe, kulübeye geçiyor bak, gördün mü? Sol tarafta kulübenin arkasında.
Ee, ağaçta ağaçta. Bir ağaçta da vardı.
Evet. Solda, solda, sola, sola gidiyor, sola gidiyor, sola gidiyor.
Sola geçiyor, sola geçiyor.
Bekle, bekle, bekle. Çıkma, çıkma. Sağında, önünde. Betül.
Bak kaçtı.
Betül.
Ağaç çıktı, ağaç çıktı.
Açıkta sık. Sık, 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 sık. Tamam, sağ, sağ Betül. Kit bas. Betül çıkma, Betül çıkma, Betül çıkma. Tamam.
Ne güzel alan almışsınız.
Betül yere yattı bak. Betül yere yattı. Ee, silahını çıkar. Alan vuracak ona. Mecbur kalkacak o.
E, iki yüz elli, iki yüz elli ağaç, iki yüz elli ağaç.
Nerede abi?
Yunus solda, solda.
iki yüz elli ağaç.
Yunus. Bak kalkanın sağında. Kalkanın sağında. Kalkan. Ay Yunus. Ortada. İki ağacın ortasından çıkacak şimdi. Mecbur çıkacak. Ya da alan ölecek. Orada bir yerde. Ha. Ha. Orada. Tamam. Yat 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 yat. Önünde hemen şu kayada.
Bomba yok mu abi?
Ya Betül sen harikasın ya. Canlı tazele. Evet.
Ha, diğer üç kişi nerede?
Kayaya sıktı. Aşağıda onlar. Ee, sisin arkasına molotof yok mu? Ya da Yunus'a ver de atsın Betül. Yunus, Yunus yatıyor bak, sağdan gidiyor Yunus.
Hayır.
Sizin sağında.
Gördüm abi, gördüm, alacağım.
Heh, ah.
Oha.
Yapma, yapma. Kalktı. Tekrar kayaya gidiyor.
Mermi var mı beş elli altı?
Betül şey ya, mini market gibidir.
Eyvallah.
Kayadan bakıyor bak. Betül. O kaya değil Betül.
Molotof var mı?
Betül o kaya değil. Sağındaki kaya Betül. Hah, önündeki kaya bak. Hah.
Bomba, molotof.
Hah.
Alan, alan geliyor.
Alan. Sıkarak. Yat yere.
Sık sık sık.
Yat yere. Ya, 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 bir dakika.
Vallahi geçti.
Tamam o bitti, bir dakika. Onlar aşağıda abi. Loot'unu alın onun. Loot'unu alın. Loot'unu alın abi. Al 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 al. Al içeri gir. Al içeri gir.
Var mı kit mit bir şey ondan?
Alan
Arkadaşlar şimdi kiti biriniz basacaksınız bak. Onlar aşağıda bak.
Varsa versen bana, ben basayım. Ver hepsini, ver hepsini.
verdi.
Hepsini.
Aha sipariş verdi.
Aa, buradan da ölürüz.
Al diyor bak. Yunus. Aldın mı?
Aa. Tamam. Onlar düşünsün. Onlar bunu da çağıramaz.
İçeride açamazlar.
Açamazlar yani. <laughs>
Risk alabilirler ha. Betül oraya dikkat etsene. Ben şu ağacın arkasına geçeyim de. Ne olur ne olmaz.
Son iki parmak. Vallahi parmaklarını iyi hızlı kullanıyorsun. Alana gir.
Neyse abi. Ortaya geç Yunus abi.
Ölürsün Betül. Ölürsün. Betül, Betül gidemezsin.
Oğlum daha basmadım lan. Bismillah ya.
<laughs>
dokuz tane kitim var ha. Lan.